Atom bombasının babası olarak bilinen Oppenheimer, Proust'un Swann'ların tarafındaki benzer bir sapkın merak vakasından çok etkilendiğini anlatır. Oppenheimer, Mademoiselle Vinteuil'in lezbiyen sevgilisini ölmüş babasının fotoğrafına tükürmeye teşvik ettiği bölümü ezberlemiş. Oppenheimer için romantik kahramanın modern bir çeşidi denmiştir. O da Byron'ın Manfredo'su gibi ama Dante'ninkinin aksine kendi günahları için pişmanlık getirememektedir ve yasak olan bilinmeyeni keşfe çıkmakla bunu yapmaktan kaynaklanan suçluluk duyguları arasında sıkışıp kalmıştır. İnancını terk etmiş bir Yahudi ailenin oğlu olan Oppenheimer, New York'un Upper West Side bölgesinde hayırsever babasının takdire şayan bir modern sanat koleksiyonu topladığı muazzam bir apartman dairesinde doğmuştur. Böylece Renoir'ların ve Van Gogh'ların arasında büyürken bir taraftan da annesiyle babasından kendileri kadar şanslı olmayanlara yardım etmek için Ulusal Çocuk Emeği Komitesi ve Siyahi İnsanların Gelişmesi Cemiyeti gibi kuruluşları finanse etme yükümlülüğünü öğrenmişti. Oppenheimer erken gelişmiş, yalnız sorgulayan bir çocuktu ve bilime, özellikle de kimyaya büyük bir tutkuyla ilgi duyuyordu. Ancak matematik zayıf noktasıydı ve daha sonra müthiş bir teorik fizikçi olarak nam saldığında bile matematiği meslektaşlarınca profesyonel standartlara göre mükemmellikten uzak bulunacaktı. Manfredo gibi onu da dünyayı oluşturan maddelerin fiziksel işleyişleri onları yöneten soyut kurallara nazaran daha çok ilgilendiriyordu. Yalnız bir genç adam olarak Oppenheimer'ın davranışları değişken görünüyordu. Bazen melankolikleşiyor, başkalarıyla konuşmaya, hatta onların varlığını fark ettiğini göstermeye bile yanaşmıyordu. Bazen tuhaf bir şekilde sevinçli oluyor, Fransız edebiyatından ve kutsal Hindu metinlerinden uzun alıntılar yapıyordu. Birkaç kez ise arkadaşlarına deliliğin eşiğinde gibi görünmüştü. Bir keresinde Cambridge Üniversitesi'nde geçirdiği yıl içinde öğretmenin masasına zehirli bir elma bırakmış, bu olay babasının onu bir psikiyatra gösterme sözü vermesiyle örtbas edilmişti. Seneler sonra Oppenheimer, Los Alamos Nükleer Laboratuvarı'nın yöneticisi olduğunda iş arkadaşları onu ürkütücü buldular. Bir yandan sıkça düşüncelere dalıp gidiyor, uzaklardaymış gibi sessizce dolaşıyordu. Öte yandansa askeri makamların idaresine tereddüt etmeksizin boyun eğiyordu. Hem de istihbarat servisinin liberal görüşlerinden ötürü onun bir komünist casusu olduğundan şüphelenmesine ve ona pek saygı göstermemesine rağmen. Savaştan sonra Oppenheimer, Amerika Birleşik Devletleri ve Sovyetler Birliği'nden nükleer bir çatışmaya mahal vermemek için teknolojik bilgilerini paylaşmaları ricasında bulununca Rakipleri bu uzlaştırıcı tavrında onu hain diye damgalamak için yeterince sebep buldular. Bir nükleer silahın, yani Dante'nin devrindeki o çok daha ilkel, taş gülle atan topun muazzam şekilde gelişmiş torununun nasıl yapılacağı sorusu sadece teorik bir problem değil, bir mühendislik problemiydi de. Amerikan bilim insanları kendi bombalarını yapmadan Almanların bir bomba geliştirebileceğinden korktuğu için Los Alamos laboratuvarı inşaatının hızla ilerlemesi gerekiyordu. Öyle ki inşaat devam ederken bir taraftan fiziğe dair bazı problemler hala çözülmekteydi. Uzaktan etki sorununun kendisi tam olarak formüle edilemeden uzaktan etki için gereken stratejilerin şekillendirilmesi gerekiyordu. Tuğgeneral Leslie Groves, Los Alamos merkezi için yönetici konumuna Oppenheimer'ı seçerken onu en çok etkileyen bu bilim insanının soyut teoriden atom bombasının yapılması gibi somut bir sonuca nasıl gidileceği probleminin pratik yönlerini iş arkadaşlarından çok daha iyi anlamasıydı. Vaziyet 7 Mayıs 1945'te Almanya'nın teslim olması ve böylece nükleer saldırı tehlikesinin son bulmasıyla birlikte değişti. Temmuz ayında Oppenheimer'ın meslektaşları arasında Japonya'ya uygulanacak müeyyideler kamuoyuna ayrıntılı şekilde açıklanmadığı ve Japonya bu müeyyideleri bilmesine rağmen teslim olmayı reddetmediği halde hükümeti bombayı kullanmamaya çağıran bir dilekçe dolaşmaya başladı. Oppenheimer 17 Temmuz dilekçesini imzalayan 70 kişi arasında yoktu. Bir gün önce 16 Temmuz'da bomba Oppenheimer'ın Trinity, yani Teslis adını verdiği yerde denenmişti. Oppenheimer koruyucu bir bariyer arkasında kontrollü patlamaların etkilerini gözlemlerken kayanın arkasına geçmiş, saklandığı yerden zebanilerin yaptıklarını seyreden Dante'ye benzemiş olmalı. Bundan 20 yıl sonra konuşan Oppenheimer, ünlü mantar bulutuna yol açarak patlayan ilk atom bombasının aklına Bhagavad Gita'dan bir dizeyi getirdiğini söyledi. Tanrı Vishnu ölümlü prensi görevini yerine getirmesi için ikna etmeye çalışırken ona şunu diyordu: "Şimdi ben ölüm oldum, dünyaları yok eden." Güzel bir ifade. Başarıyla sonuçlanan testten sonra bombanın hedefi olarak 4 Japon şehri önerildi: Hiroşima, Kokura, Niigata ve Nagasaki. Nihai karar saldırıdan sadece birkaç gün önce verildi. Bu dört şehir, yanlış bilmiyorsam, ovaların bulunduğu dört şehir. Yani tarımın yapıldığı dört şehir. Çünkü ülkede tarım yerleri yok olursa o ülke zaten biter. Bu şehirler arasında müttefik esir kampının bulunmadığı tek yer olduğu için Hiroşima seçildi. 6 Ağustos 1945'te yerel saatle sabah saat 8.14'te pilot Paul Tibbets'in annesinin adını taşıyan Enola Gay uçağı bombayı bıraktı. Kör eden bir ışığı iki şok dalgası izledi diye hatırlıyor Tibbets. İkinci dalgadan sonra dönüp Hiroşima'ya baktık. Şehrin üstünü o feci bulut kaplamıştı. Fokur fokur yükseliyor, mantar biçimi alıyordu. Korkunç ve inanılmaz derecede yüksekti. Proust'un pasajında Oppenheimer'ı öylesine güçlü bir şekilde etkileyen ikilik kendi hayatında da görülüyordu. Bir taraftan onu evrenin iç işleyişine dair sorular sormaya götüren zeka dolu bir merakla bilimsel arayışa hayranlık duyuyordu. Öbür taraftansa böyle bir merakın sonuçlarıyla yüzleşmişti. Gerek bencil hırsının Manfredovari bir egoizme yaklaştığı kişisel hayatında, gerekse bir bilim insanı olarak tasavvur edilmiş en ölümcül silahın sorumlusu haline geldiği kamusal hayatında. Oppenheimer hiçbir zaman bu sonuçlardan merakın kendisi değil de o merakın kullanılmasının dereceleri ve sınırları açısından bahsetmedi. Daha sonra bomba atıldığı sırada Hiroşima yakınlarında olan Cizvit rahibi Peder Simes üstlerine raporunda şöyle yazdı. Meselenin can alıcı noktası şu anki haliyle topyekün savaşın haklı bir amaca hizmet ettiğinde dahi haklı bulunabilir olup olmadığı. Ne tür bir iyiliğe yol açacaksa o iyiliği çok aşan bir maddi ve ruhani kötülük yok mu yol açtığı sonuçlarda? Ahlak kuramcılarımız bu sorunun net bir cevabını bize ne zaman verecek? Dante'nin cevabı ise Adiller Göğü'ndeki kartal tarafından verilir. Tanrı'nın adaleti insan adaleti değildir.